Evladımız.
Farklı kararı, yasağı anlatacağız. Ancak ondan önce bu yaşlı adama bir kulak verin istedik. Edirne Kapı şehitliğinden görüntü alırken o da girdi kareye. Edirne Kapı'nın tüm şehitlerine rahmet gönderiyordu Saydun Terzioğlu. Artık bu Edirne Kapı şehitliğinin önünde basın açıklaması yapılmayacak.
Şimdi basın açıklama o özgürlüğü kısıtlamaktır.
Saydun amca da biliyor bunun özgürlüğü kısıtlamak olduğunu. Büyük ihtimalle valilik de farkında. Ne var ki kamu düzeni ve güvenliğinin sürdürülmesi deyip kararın altına imza attı. Şehitlikte artık yasaklı bir dönem başladı. Aslına bakacak olursanız bu yasak çok su götürür, çok da tartışılır sevgili izleyenler. İstanbul Valiliği izlemekte olduğunuz bu görüntülerden dolayı Edirne Kapı Şehitliği'nin önünde basın açıklaması yapılmasına yasak getirdi. Burada tabii sevgili izleyenler, valiliğin aldığı kararın gerekçesi de çok ilginç. Valilik diyor ki gündemdeki sıcaklığını koruyan tırnak içerisinde demokratik açılımın, yani Kürt açılımının sekteye uğramaması, uğratılmaması için.
Burası bizim mekanımız. Buraya giremezler.
Seslerin yükseldiği, sinirlerin gerildiği bu ortamı anlatmak gerekiyor. Çünkü yasak bu yüzden getirildi. Geçen ay bir cuma günü bir grup şehit ailesi Edirne Kapı'ya gelmişlerdi. Evlatlarını ziyaret etmek için. O anda da bir başka grup çıktı karşılarına. Ellerinde yeter artık diyen bu sarı pankartla.
Ama yeter ki bu kirli savaş artık ortadan kalksın.
Tansiyon çok yükseldi. Çevik kuvvet polisi araya kalkanlarıyla duvar ördü. Atışmalar dakikalarca devam etti.
Evladımı savunarak öleyim, gözüm açık gitmez. Çocuklarımızın ölmesini istemiyoruz.
Yasağın nedeni kısaca bu. Açılımdan bahsedilirken bu açılım yasak getirdi Edirne Kapı'ya. Ferdi veya toplu hiçbir basın açıklamasına müsaade edilmeyecek şehitlikte. İstanbul Valiliği Kürt açılımına böyle destek verecek. Yasağın gerekçesi böyle. 70'ine merdiven dayayan Saydun Terzioğlu ile başlamıştık habere. Onunla bitirelim. Bakın yaşlı adam ne diyor? Aslında kurduğu cümleyle ne çok şey anlatmak istiyor.
Benim eşim Elazığlı. Benim Zaza, annem Ankara Balalı, Kırmanca, babam Arnavut.
Zaza mı?
Benim gelinim Sinoplu. Benim gelinimin bir tanesi Tokatlı. Biz birbirimize girmiş vaziyetteyiz. Mozaik, Türkiye mozaiği.
Açılıma bir destek de Hollywood'dan geldi. AK Parti yönetimi aktör Kevin Costner'la görüşüyor. Kürt açılımını desteklediğini açıklayan ünlü aktör Türkiye'ye gelecek. Yani Kurtlarla Dans filminin yönetmeni ve başrol oyuncusu Kevin Costner bu kez Kürtlerle dansı çekecek.